Fenerbahçe'nin cezası sanki bitmedi yani. üç Temmuz'dan beri yapılmayanlar kalmadı. Bugün artık bugün hani bardağı taşıran son damla. Ben biraz evvel gördüm, stadı terk edip gidecektim orada. Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz yani. Haftalardır hep içimize atıyoruz. Her şeyi içimize atıyoruz. Hep eziliyoruz. Bütün Fenerbahçeliler de bunu dinlesin artık, yeter. Söylenecek bir şey yok. Ne maçı değerlendirmesi, ne sezon değerlendirmesi. Ceza bitmedi yani. Bir ceza var. Kim verdi bu cezayı bilmiyorum. Bir ceza var yani. Çok net gözüken o. İnanın bana ma- maçı terk edip gidecektim orada. Yani maçı sadece maçı değil, futbolu terk edip gitmek istiyor insan. Yazıklar olsun ya.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Fırat Aydınus'un da ben çok net söylüyorum, ön yargılı olduğunu düşünüyorum. İyi bir hakem olabilir o, ama ön yargılı. Ön yargılı da iyi hakem olunmuyor maalesef. Böyle bir şey olamaz. Bir takımın, hele büyük bir takımın kaderiyle böyle oynanamaz.